Teşekkürler. Sağ olun. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Açık artırmamıza başlıyoruz.
Evet, sırada bir adet basketbol topu var. Sıradan bir basketbol topu mu bu? Evet, sıradan bir basketbol topu. O yüzden 20 liradan açık arttırmaya sunuyorum.
Ya 20 lira çok az. Nasıl toplayacağız 1000 lirayı?
İyi diyorsun, o kadar vermezler ki.
Uzatma hadi, yükselt biraz.
Düzeltiyorum, 50 lira. 40 lira. 30 lira, bak 30 bekliyorum. 30 lira. 30 sattım.
Ne yapıyorsun adam? 5 bin olurdu belki.
Çok biliyorsan kendin sat.
Üf, tamam uzatma. Teşekkür ederiz. Güle güle kullanın. Arkadaşlar şimdi sırada bir beyzbol sopası var. Bu son model beyzbol sopasını 200 liradan açıyorum. Ne var canım? Allah Allah, hayatınızda kaç kere beyzbol sopası alacaksınız değil mi? Evet, 200 lira bekliyorum.
Ben 50 lira veririm.
Sattım.
Ne oldu?
Uzatma. Güle güle kullan arkadaşım. Tebrikler. Sağ ol.
Şu anda elimizde satacak bir şey kalmadı. Ve fakat hala 500 lira açığımız var. Onun için ben kendimi feda ediyorum. Ve açık arttırmayı sunuyorum. Bu sabah tıraş olmuş bu afilli, bu kaymak gibi yanağı öpmek için 100 lira.
Evet arkadaşlar, yok mu Sedat'ı öpmek isteyen aranızda ha? Hadi. O zaman 90. 80.
70. Evet. Arkadaşlar son 50 artık yani başka yok.
10 lira veriyorum.
Sattım. Hadi Sedat'cığım. <laughs> Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza.
Bismillah. Ara beni bebeğim.
Evet. Şimdi sırada ne var?
Çok ucuza gittim ben, çok.
Hı. <laughs> Peki, evet.
Evet sevgili arkadaşlar. Evet, Can'ın arabasıyla bir tur. Can'ın kırmızı tek kapılı spor arabasıyla bir tur. 50 liradan açıyorum. Can'ın arabasıyla bir tur. Can'la akşam yemeği Can ısmarlıyor.
50 lira.
50 lira geldi.
60.
60 geldi.
70.
70 yok mu arttıran?
80.
Sen geri zekalı mısın? Abi kendinle mi yemeğe çıkacaksın?
Ne diyorsun lan?
70'ten devam ediyoruz.
Arttıramam, bende başka para yok. Sonra ödeyeceğim ben sana.
Ya kızım saçmalama, sen küs değil misin Can'la?
Ya benim derdim Can değil ki. Ama ben bu zevki o Dilan karısına tattırmayacağım.
100 lira.
Zeynep'ten 100 geldi. Zeynep'ten 100 geldi. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Can'ın arabasına 100 lira, bana 10 lira. Helal olsun Sayar Koleji. Helal vallahi. Siz bir daha gelirsiniz kahve falan ama.
Tamam. <laughs> Sedat'cığım. Evet, şimdi sırada ne var onu söyleyelim. Şey var.
Zeynep'in öpücüğüne benden 50 lira.
Arkadaşça yani Sedat gibi yanaktan.
80 lira. Abi açık arttırmadayız falan diye yardımlaşma için yani.
Sen ne yapıyorsun?
100 lira.
Can.
Oğlum yemeği kız mı ödesin ya? Yemeği geri veriyor.
Benden 110 lira.
Yazıklar olsun. Kendi aralarında yapacağım.
Var mı arttıran? Evet.
1000 lira.
O öpücüğü ancak cesedimden alırsın.
Kardeşime hediye ediyorum. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, açık arttırmamızın sonuna geldik. Hepinizi film gösterimimiz için tekrar bekliyoruz.
Herkese teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.